Elon Musk bir zamana kadar dünyanın en çok sevilen ve takip edilen girişimcilerinden biriydi. Ta ki Twitter'ı satın alana kadar. Aslında Musk Twitter'ı satın aldığında insanların beklentileri çok fazlaydı. Çok büyük beklentileri vardı. Elon Musk gelene kadar Twitter fazlasıyla zarar etmişti. Sürekli zarar açıklıyordu firma. Elon Musk ise işe birçok çalışanını çıkartmakta buldu. Twitter'a geldiği gibi ilk icraatı buydu. Ardından durmadı, devam etti. Mavi tiki ücretli yaptı. Bu karar açıklanana kadar sadece ülkelerin ünlü insanlarına verilen, sanatçılarına verilen mavi tik artık aylık <laughs> 8 dolara satın alınabilecek bir hale geldi. Bu da sosyal medyanın içinde bazı güven problemleri yaşatmaya başladı ve birçok ünlü de bu parayı vermeyi kabul etmedi. Ayrıca 20 Nisan'la birlikte Twitter Blue kullanmayan kullanıcıların mavi tiklerini geri alacağını açıkladı. Evet, sonu geldi mi? Hayır, gelmedi. Elon Musk icraatlere devam etti ve Twitter'a ailemizle vakit geçirmemiz için tweet görüntüleme sınırı getirdi. Teşekkür ederiz Elon Musk. Bu kararlardan sonra Twitter alemi tamamıyla Elon Musk'a küfretmeye başladı. Bu yaptığı şeylerden dolayı insanlar onu eleştirmeye başladı. Tabii kimin sikinde Elon Musk icraatlerine devam etti. Ve bundan sonra Meta'nın yayınladığı Threads adlı sosyal medya geldi. İnsanlar ilk başta çok ılımlı yaklaştılar. İçine direkt yığınla giriş oldu. Milyonlarca kayıt aldı. Elon Musk'la Mark'ın arasında kocaman bir savaş başladı. Bunlarla birlikte Twitter tamamıyla tarih oldu. Şimdi ne olacak? Bu konu hakkında biraz konuşalım. Bildiğiniz gibi Twitter fikirlerinizi paylaşabileceğiniz basit bir sosyal medya. Elon Musk abimizin hedeflediği şey ise onlarca platformu bir araya getirebilmek. Yani X'ten yapabileceğiniz şeylerin bir sınırı yok. Taksi çağırabilirsiniz, bankacılık işlemleri, yemek sipariş edebilirsiniz, kıyafet, giysi, herhangi bir şey alabilirsiniz, insanlarla mesajlaşabilirsiniz. Yani onu bir süper apps'e çevirecek. Elon Musk'ın kafasındaki düşünce bu. Peki insanlar buna nasıl bakıyor? Biraz bunun hakkında konuşalım. Aslında böyle bir şeyin düşüncesi güzel ama insanların kafasında şöyle bir şey var. Daha önce Elon Musk'ın yaptığı hiçbir güncelleme insanlar tarafından beğenilmedi. O yüzden Elon Musk'a karşı çok büyük bir önyargı oluştu. Bu platformu satın aldığından beri resmen küçük bir çocuğun at çiftliği gibi. İstediği her şeyi yapıyor. Zengin milyarder bir zamana kadar Twitter satın alana kadar çok büyük insanların saygı duyduğu bir girişimciydi Elon Musk. Artık insanlar ona 9 yaşındaki bir milyarder gözüyle bakıyor. Bu da aslında onun için çok kötü bir şey. Ya tamamıyla sosyal medya ona güvenini kaybetti. Ve artık X'in gelmesiyle birlikte biz hala ona Twitter demeye devam edeceğiz tabii ki ama X'in gelmesiyle birlikte Elon Musk'ın da hedefi belli oldu. Adam dünyayı ele geçirmek istiyor. Bütün sosyal medya, bütün telefonlara hakim olmak istiyor. Sonuçta bütün dünyanın tanıdığı bir girişimci kendisi. Boşuna herhangi bir uygulamaya para yatıracağını düşünmek biraz aptallık olur. Meta Threads'i yayınladı, ne oldu? Gerçekten Twitter kapışılması kolay bir platform değil. Çünkü yıllardır insanların dilinde. Artık bizler için bir alışkanlık olmuş. Vazgeçebileceğimiz basit bir platform değil Twitter. Elon Musk da bunların farkında olacak ki böyle bir yatırım yaptı. Şimdi ne olacak? X kullanılmaya devam edecek. Elon Musk amaçlarına bir şekilde ulaşacak. Sonuçta ne olursa olsun insanların bazı alışkanlıklarından vazgeçmesi o kadar kolay değil. Twitter da bunlardan biri. Biz ne yaparsak yapalım bir şekilde Twitter'ın içinde kalmaya devam edeceğiz. Sadece bundan sonra X diyeceğiz ve Twitter'daki ortam ölecek bir şekilde. Twitter içerisinde buna çok tepki veren insanlar var ama bir şekilde insanlar alışacak. Twitter'a nasıl alıştığımız gibi. Tepki göstermeye gerek yok. Elon Musk'ın neler yapacağını beklemek gerekiyor. Evet, biliyoruz sonuçta biraz üzücü bir olay çünkü Twitter yıllardır kullandığımız bir platform. Ama yeniliklere de açık olmak gerekiyor. Bu konuda birazcık Elon Musk'a güvenmek gerekiyor. Daha önce yaptıklarının dışında, daha önce yaptıklarını umursamadan. Bakalım neler olacak. Merakla bunun devamını bekleyeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize dikkat edin. Bay bay.